Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri.
Mihrimah, sakın unutma. Bundan sonra hünkârımıza ve kardeşlerine sen sahip çıkacaksın. Güçlü olmak zorundasın. Benim güzel meleğim. İhtiyacın olan şey sende var. Korkularından arın. Korku, öfke ve kötülüğü çağırır. Vakti gelince cesur ol. Hak ettiklerini ancak cesaretinle elde edebilirsin. Merhametini kalbinden eksik etme. Lakin kararlarını bir hükümdar gibi ver. Hayatta kalabilmek, zafere ulaşmak için merhametine kulak tıkadığın anlar hep vardır. En mühimi Bayezid. Hayatta kalman. Ne olursa olsun hayatta kal. Bu sandıkları şehzadelerim için hazırlattım. Selim'le Bayezid'e gidecek.
Ne var ki onlar içinde sultanım?
Sen ne diyorsam onu yap. Lakin şimdi değil. Ben bu dünyadan göçüp gittiğim vakit, o vakit gönderirsin. Cenazemden sonra. Herkesin ölümü kendi rengindedir. Benimki kızıl bir alevin sardığı, yer yer mavi, zümrüt yeşil bir denizin derinliğidir.
Herkesin cenneti kendindedir. Benimki çiçeklenmenin ve yeşermenin sonsuz seherinde tepeden tırnağa aşka ve onun meyvelerine adanmış bir bahçe. Ben Alexandra Larossa, Osmanlı Sarayı'na satılmış Rutenyalı köle. Dinyeper Nehri'nden Karadeniz'e savrulmuş köle. Anası, babası, kardeşleri, sevdikleri yok olmuş köle. Bu dev dalgaların üstünde her an ölsem de cennette aileme kavuşsam diye dua eden, 17 yaşında dünyanın kederini, zalimliğini öğrenmiş, bir günde 1000 yaş almış, yaşamaktan caymış, kadersiz, kimsesiz Alexandra. Ben Alexandra Larossa. Kederimi kimseye söylemedim. Paylaşmadım. Derdimi derin kuyulara attım. Denize döktüm. Dalga alıp götürdü. Canımı yakan her şeye kahkahayla cevap verdim. Gözyaşımı sadece ailem için akıttım. Bu köle kızdan bir sultan yaratıp kadere karşı koydum. Ve işte şimdi hayatımın, kaderimin değiştiği yerdeyim. Sultan Süleyman'ın sarayında. Başlarına yıkmak istediğim bu saray artık benim evim, yuvam. İntikam için duran kalbimin aşk için yeniden atacağını nereden bilebilirdim ki? Ben Hürrem, Sultan Süleyman'ın kölesi, cariyesi, sultanı, beş evladının anası, nikahlı karısı Hürrem. Sevildim ve dahi kazandım düşmanlarımın nefretini. Can verdim ve aldım. Ben yükseldim kölelikten dünyanın tepesine. Ben geçtim ateş ve buzdan. Ben yaktım ve ben söndürdüm.
Süleyman. Süleyman.
Hekimbaşı nerede kaldı?
Süleyman,
Hürrem.
ben gidiyorum. Gözlerini gözlerimden ayırma. Elimi bırakma. Ben Hürrem Sultan. Dünyanın bütün kadınlarının ruhuyum. Ve benim bütün varlığım kalbimin hükümdarının aşkında gizlidir. Süleyman,
Söyle sultanım.
seneler evvel bana bir şiir yazmıştı. Onu işitmek istiyorum.
Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım, yakinim, sırdaşım, varım, güzeller içre sultanım, hayatım, hasılım, ömrüm, şarab-ı kevserim, cennetim, baharım, sevincim, günüm, gülüm, ey benim gülen gülüm, çınarım, sehirim, seyranım, gül bahçesiyle bostanım, Arzum, en değerli incim. Sabahım, sohbetim, akşamım. Sevincim, eğlencem, meclisim. Çıram, güneşim, mumum. Turuncum, narım. Benim yatak odamın mumu.
Oy lo lo li lo li Налетіли волі, та й сілі на луні, та й сілі на луні.
Akıl sahibim, efendim, gizlim, açığım, öğüdüm, sultanım, padişahım, emirim, cihan ülkesinde canım, nebatım, şekerim, hazinem, bu alem içinde huzurum, azizim, Yusuf'um, varım, gönül Mısır'ındaki hanım, İstanbul'um, Karaman'ım, diyarı milketi Rum'um, Bedahşan'ım ve Kıpçağım ve Bağdat'ım, Horasan'ım, saçı varım, kaşı yayım, gözü pür fitne bimarım. Ölürsem boynuna kanım, medet ey namüslümanım. Hürrem, Hürrem, Hürrem. Kapında çünkü meddahım, seni methederim daim. Yürek pür gam, gözüm pür nem. Muhibbiyim, hoş halım.